Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yasin'le birlikte PES iki bin yirmi ikide Türkçe spiker olur mu? Olma ihtimaline birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü en fazla gelen soru bu. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Bizim fikirlerimiz neler? Bunları söyleyeceğiz. Hoş geldin Yasin.
Hoş bulduk kardeşim.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. iki bin on üç yılında biliyorsun Hasan Mustan abinin yaptığı bir e, Türkçe spikerlik vardı ve e, iki bin on üçte tabii birçok kişinin iki bin on üçte kalmasının en büyük sebeplerinden biri oydu. Oyun da kaliteliydi ve o zamanlar çok oynanıyordu. Ne düşünüyorsun? Ee, aslında şöyle yorum geldi. Arap spiker küçümsemek gibi değil tabii ki ama Arap spikerin olduğu bir oyunda neden Türkçe bir spiker olmasın diye katılıyor musun ve e, bununla ilgili fikirlerin neler?
Serdar şöyle söyleyeyim sana. Ee, bir yandan da seninle konuşurken oyun içindeki dillere bakıyorum şu anda. Hangi diller var?
Hı hı.
İngilizce tamam ilk baş olabilir kabul ediyoruz.
Kabul edilir.
Fransızca, Almanca, İtalyanca, İspanyolca, Yunanistan yani Yunanca, Portekizce ve Arapça.
Ya Portekizce, Arapça falan yani.
Şimdi e, ya Portekiz yani Brezilya ile ortak dil olduğu için anlarım. Hani anlayabilirim yani anlatabildim mi?
Hı hı.
Ama e, hani Yunanca'nın olduğu, İspanyolca'nın olduğu, e, Almanca'nın olduğu, Fransızca'nın olduğu bir yerde Türkçenin olmaması yani bu kadar zor mu? Ne eksik, ne yapılamıyor, anlaşma mı olamıyor? Bunların gerçekten incelenmesi lazım Serdar. Çünkü örnek veriyorum, sallıyorum şu anda. Bu oyunu üç yüz bin kişi oynuyorsa yani abartmıyorum ama ben bence Türkiye'deki katılım bu oyunda ilk iki içindedir diye düşünüyorum. Bilmiyorum sen katılıyor musun? Yani e, gerek e, oyun içindeki satın alımlarla, işte coinlerle, ne bileyim e, paketlerle, oyun içindeki e, online oluşlarla bence Türk e, arkadaşlarımızın, Türk oyuncuların ilk ikide olduğunu düşünüyorum ben. E,
Kesinlikle ben de buna katılıyorum. Ee, bu arada iki bin on üçte e, Türkçe spiker oyunla birlikte yoktu. Bunu da bir e, bildirelim. E, Hasan abinin evet kendi yaptığı, tabii ki ekibi var mıydı ya da tek başına mı çalıştı bilmiyorum ama o dönemde hatta bununla ilgili bir mail atmıştık e, ona ve altı ay boyunca bir çalışmanın eseri olduğunu, yani altı ay boyunca sabah akşam bu yamayla uğraşılarak oyuna entegre edilmiş durumdaydı.
evet, yapılan bir yama. Evet.
E, açıkçası e, yine PES'in bir Türkçe e, böyle bir şeyi yoktu yani. E, Hasan abinin faydasıyla olan bir şeydi. Ha, tabii ki şu anda hani ona uğraşabilecek bir vakti yok. Artık iki kanal yönetiyor vesaire. Ama e, çünkü Yasin şunu sormuşlar Instagram'dan bana. Abi daha önce Türkçe spiker geldi ne güzel yine gelsin diye. Böyle bir şey yok. Yani Türkçe spiker e, hani Sesegel kanalının sahibinin yaptığı bir yamaydı.
Oyunun getirdiği bir şey değildi.
O yüzden yine belki bir Türk yama yapabilir ki bu arada oyuna entegre etmek o kadar kolay değil. Yani isimleri e, değiştirebiliyorsunuz yamayla, formaları değiştirebiliyorsunuz ama oyundaki şut tepkilerinde ya da bir çalımda vesaire spikerin ona göre konuşması gerekiyor.
Tabii.
Ve bu kolay bir iş değil. O yüzden de aylarınızı alacak bir iş. Ha, bir geliri olmadan da insanlar bunu açık söyleyeyim. Hani neden ben mesela altı ay boyunca uğraşıp bunu yapmam mesela. Ne düşünüyorsun?
Yani
Yani e, görebilir miyiz Türkçe spikeri?
şöyle, iki bin on üç yılında e, dediğin gibi Hasan abi bu işlemi yaparken tabii ki hani e, şu anda çok yoğun, dediğin gibi iki kanal yönetiyor. Hani buna vakit ayıracağını ben zannetmiyorum.
Hı hı.
E, ama artık bu oyuna insanların gereksinimlerini karşılayacak bir Konami'nin yapılması gerekenler bence var. Oyuna takımlar gelmiyor. E, bir iki yılı iki bin on dokuzdaydı galiba Fenerbahçe, Beşiktaş falan geldi zannediyorum kulüp selection'lar. Bu yıl yok.
Evet, bu yıl Galatasaray geldi sadece.
Bir Galatasaray geldi sadece. Üç kere Inter getiriyorlar. Neyse konunun fazla dışına çıkmayayım vesaire vesaire ama artık Konami'nin gerçekten insanları avucun içine alması lazım. Tırnak içinde.
Aslında iyi yere de dayandın.
Ee,
Konuyu oraya da getirecektim. Sebebi şu. Türkiye'ye, yani Türkiye e, ülkesinin burada satışlarından vesaire ki çok iyi paralar dönüyor burada da.
Piyasasına kesinlikle kesinlikle.
Ama neden peki bu yok? Yani tamam biz e, Hacı'nin, Alex'in, işte Jardel'in ikonunu, onun e, ismini satın almanızı, bununla ilgili bir para istemiyoruz ama şimdi Galatasaray gelmesinin sebebi de Galatasaray e-futbol takımının olması. Yani o olmasa ben Galatasaray'ın da geleceğine inanmıyorum. Neden bir hormonlu oyuncu e, Beşiktaş'ta Larin dört gol attığında haftada sen kalkıp Belçika Ligi'nden bir adamı getirebiliyorken ya da Hollanda Ligi'nden getiriyorken neden bu kadar geri plandaki bir adam dört gol atmış bir maçta ve Larin gelmiyor?
Aynen öyle. Çok çok kısa bir örnek vereyim Serdar.
Bu ne demek yani?
Boupendza beş gol attı yok piyasada mesela.
Aynen öyle.
Yani şu anda oyunda Boupendza'nın olduğu fullediğin bir oyundan sen keyif almaz mısın?
Biraz da abartarak güçlerini yapsan, bunun sebebi şu işte o güçleri yapmayıp insanları teşvik etmedikleri için e, insanlar hep Ronaldo ile çıkıyor.
Mesela.
İnsanlar hep Rummenigge ile çıkıyor. Messi ile çıkıyor.
Belli bir süre sonra sıkılıyor.
Tabii ki de öyle.
Ee, tekrar başa sarıyorsun.
Herkesin kadrosu aynı aslında.
Acaba Serdar Türkiye piyasası takip mi edilmiyor Konami tarafından? Yani benim aklıma bu geliyor.
Ya bir kişi bir kişi seçip ya o kişi de Türkiye'de e, herhangi bir uygulamanın e, e, aplikasyonun başına geçirilir.
Yani bilmiyorum.
Yani şey anlamında. Ya be- biz bile tahmin edebiliyoruz. Maç koliyi açıp bilmem neyi açıp bir tane maç kulüpten bakıp en azından üç gol atanı, iki gol atanı, bir iki gol atıp üç iki asist yapanı al.
Aynen. on dakikanı almaz ya. on dakikanı almaz.
Ya bu kadar basit.
Yani şöyle söyleyeyim. Hollanda Ligi'nden, Portekiz Ligi'nden, E, oyuncular geliyor. Hani bu liglerde bizim üstümüzde değil şu an Serdar seviye olarak.
Tabii ki.
Yani biz tamam İtalya, Almanya, Fransa, İngiltere bunlar bizim üzerimizde ama bu, bu ülkelerden sonra da bizim futbolumuz geliyor yani. Tamam son yıllarda gerideyiz ama e, yani ben İngilizcem iyi değil ama bir iki bildiğim bir kelime varsa spikerden onu duyduğumda bile keyif alıyorum.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Hani bunu sırf Türkçe olduğunu düşünsen farklı kelimeler hani böyle e, sadece bir kalıba da sıkıştırılmamış işte şut çekme anı, o anı, bu anı falan filan.
Evet.
Hani ve çok da yetenekli harika spikerlerimiz var. Çok yetenekli spikerlerimiz var. Hani e, ne kadar maliyet yaratabilir, e, ne kadar zor olabilir. E, açıkçası ben çok merak ediyorum. Keşke bir açıklama yapılsa. E, olumlu keşke olsa. Olumsuz oluyorsa da neden olumsuz olduğunu bilsek en azından. Aa biz de bakın bu sebepten deyip kendimizi avutabiliriz en azından.
Ben şunu söyleyeyim. E, FIFA'da Türkçe spiker var mı bilmiyorum ama herhalde yok orada da.
Ben yok diye biliyorum.
E, yani PES'te bir Türkçe spiker olsa FIFA'nın yüzde yirmisinin yüzde on beşinin Türkiye'deki oynayanlardan bahsediyorum. Muhakkak yüzde on beş yüzde yirmisinin ben e, PES'e kayacağını düşünüyorum mesela.
Kesin.
Aslında bununla ilgili bir yap- yatırım yapsa bunun karşılığını aslında alabilir.
Ki zaten o yüzde on beş yüzde yirmi Serdar da PES'ten FIFA'ya gidenler biliyor musun?
Yani evet.
Oyundan sıkılanlar, içeriklerin kısıtlı olmasından sıkılanlar e, FIFA'ya gidiyor. İnsanlar oyuna alışmaya çalışıyorlar. Ama bu adamları tekrar geriye çekmen lazım.
İnsanların Yasin, İnsanların oyundan bıkmasını şöyle de biz e, analiz edebiliriz. Şimdi örnek veriyorum ki biz oyuncu analizi videoları genelde ben atıyorum kanalımda. Oyuncu analizinde yeni bir oyuncunun analizini attığımda izlenmem direkt üç katına çıkıyor. Bu neden biliyor musun?
Aynen öyle.
Yani e, millet aç, yeni oyuncuyu aç.
Yenilikleri aç. Aynen öyle.
Aynen öyle. Çok belli yani. Badu geliyor, insanlar Badu'yu merak ediyor.
Ya ben
Ba işte İshak falan.
evet Alkmaar'ın oyuncusu Badu.
Ha, aynen öyle.
Alkmaar'ın oyuncusu Bayern Münih'in on yedi yaşında adamını getiriyorlar. altmış dokuz seviyede fulleniyor adam. E, ofansif orta saha sarı top. Bu bile heyecan yaratıyor bizde.
Ya Abdülkadir Ömür'ü getir mesela.
Bu arada ben illa Fenerbahçe ben abi bir Nwakaeme hormonla düşünebilir misin Serdar?
Evet.
Bak şimdi. Hani illa Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş özelinde bakmayalım. Anadolu takımlarımızda da oynamaktan çok keyif alacağımız isimler var. Mesela Ankara Gücü'nde bir adam var. Pensil diye bir adam. Hayranlıkla izliyorum adamı.
Ne? Ne?
Pensil ya da Pansil ikisinden biri.
Ha tamam. Tabii şey daha türetme de farklı şeyler çıkmasın.
Hayır katılmıyor musun bana?
Ya kesinlikle öyle katılıyorum.
Ne bileyim bence bir Gaziantep'ten Mirallas'ı görmeliyiz mesela. Örnek veriyorum. Ya bana türet ya Başakşehir'den mesela kimi görebiliriz? Ee, gerçi Başakşehir'de <laughs> şu anda form durumu iyi olan kimseyi de hatırlamıyorum ama.
Ya Edin Visca'nın mesela hormonlu halini görebiliriz sağ açıkta.
Örnek veriyorum. Abi bunlar önemli.
Ne bileyim Karagümrük'ten kanatta bir tane bir adam var. Ee, şimdi ismi aklıma gelmedi ama çok ya bu kadar zor olmamalı.
Bu arada şimdi mesaj geldi. Karagümrük yanıyormuş. Ee, Allah korusun, inşallah bir şey olmamıştır.
Adamın ya Fenerbahçe'nin transfer gündeminde olan bir isim. Şu an ismi aklıma gelmedi. Ama e, bu kadar zor olmaması lazım Serdar ya. Yani bu kadar paranın gömüldüğü, bu kadar coin'in alındığı, bu kadar paketlerin alındığı ki bizim ülkemizde insanlar bir paket de almıyor. Hani ben Bayern Münih almıyorum.
Evet.
beş paket alan birçok arkadaşımız var. üç paket alan arkadaşlarımız var.
Ben bir an küfredeceksin sandım bize. Anasını satayım.
Hayır abi bunları görmüyorlar mı? Türkiye'deki kitleyi biz daha fazla arttıralım, adamları daha çok oyuna bağlayalım, bir Allah'ın kulu demiyor mu?
Peki sana şunu soracağım. Şimdi sen Fenerbahçelisin. Ee, Fenerbahçe'de Altay o hafta geldi diyelim. Ya da şunu yapabilirsin. İngiltere Premier Ligi şimdi. Kardeşim Türkiye Ligi lisanslı. Bunu bu arada farklı bir konuda daha da açacağız. Türkiye Ligi lisanslı bu arada. Yani bütün takımlarımız lisanslı biliyorsun. Ee, Lombardiya dediğin şey, ya Lombardiya, Inter. İsim hakkın yok. Be kardeşim bu kadar fazla ne getiriyorsun Lombardiya'ya? Ulan ismin isim hakkı yok lan.
Aynen öyle.
Yani neyi getiriyorsun yani?
Anlaşman yok. Evet. Sana yemin ediyorum Eylül'de oyun çıktı Serdar. Şu an altıncı ayındayız değil mi? Tam yarıladık.
Evet.
Ya sana yemin ediyorum üç kere Inter, işte üç kere Milan, üç kere Real Madrid, üç kere dört kere Barcelona, üç kere Arsenal, üç kere City.
Bayern Münih.
Abi hani bunları getiriyorsan bari aynı adamları getirme. Yani ne bileyim Arsenal'de Lacazette'i değil de Nicolas Pepe'yi koy mesela. Hani insanların alternatifi olsun. Yemin ediyorum hesabıma bir girdim dört tane Messi var bir tanesinde. üç tane Lukaku var.
Evet. Biz hormonlu Messi'ye e, bayağı on on beş tane Messi basmıştık fullemek için.
Yani iki bin, iki bin on sekiz iki bin on dokuzda Messi o toplar kayıyordu ya Serdar, basıyorduk oyun bug'a giriyordu filan.
Ya evet.
Biz gece ben Messi bulunca ikide sana mesaj attım ya.
O zamanlar toplar kayıyordu tabii.
Uyuyamadım o gece sevinçten. Hani böyle olmasa lazım ama bu iyice pazara döndü.
Hatta çorbacıda kutlamıştık, tamam mı?
Aynı pazara döndü bu iyice. Yani köşeye dönünce domatesci görürsün, öbür köşede yine domatesci görürsün.
Aynen öyle.
Onun gibi bir şey oldu bu yani.
Detayını anlatacağız sizlere başka bir videoda. Neleri iyi yaparsa P E S iki bin yirmi ikide bizi bağlar. Bunlarla ilgili konuşacağız ama e, açık söyleyeyim, transfer pazarı gelecek mi gelmeyecek mi bunun da bir analizini yapacağız başka bir videoda. Çünkü FIFA'nın en büyük artısı P E S'e göre transfer pazarı. Yani siz elinizde iki tane Messi geldiğinde Messi'nin bir tanesini satışa çıkarabiliyorsunuz ve e, oradaki farklı bir sistem var ama bizdeki G P sistemi. Örnek veriyorum, Messi'yi satıyorsunuz. Örne-, e, Ronaldo çıktı. Ronaldo'yu elinizde iki tane olmasına gerek yok. Bir tane bile olursa satıyorsunuz ve o G P ile pazardan farklı bir oyuncunun açık arttırmasına girip alabiliyorsunuz. Yani, e, Yasin, müzayede evi çok aptalca oyunda. Müzayede evi biliyorsun, e, yani teklif veriyorsun, iki saat üç saat sonra olabiliyor. E, çok uçuk paralar veriliyor.
Evet.
Orada sadece Ve bir tane müzayededen e, yetenek kahvesi aldığında bir taneyle hiçbir şey alamıyorsun.
Takip etmen gerekiyor. Aynen öyle.
Yine ikiyi üçü desteklemen gerekiyor.
Üçlemen lazım tabii.
Aynen öyle. O yüzden e, bu bundansa yani bir müzayede evinden toplamda üç tane yetenek kahvesi alıp altı yüz bin G P vermektense açık arttırmadan direkt altı yüz bin versin adam. Uğraşmasın yani. Bunlar çok önemli. Bunun detayını da bir sonraki konuda işleyeceğiz. E, P E S iki bin yirmi iki ile ilgili neleri sormak istiyorsanız tahmin yapıyoruz sadece. E, ama bilgi geldiğinde de paylaşmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.